Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin yirmi model Fiat beş yüz L. Aracımıza geri görüş kamerası uygulaması gerçekleştirdik. Aracımızın üzerinde orijinal Uconnect sistemimize geri görüş kamerasını ilave ettik. Vitesi R konumuna getirdiğimizde bu şekilde görüntümüz orijinal sistemimize düşmekte. Tekrar park pozisyonuna aldığımızda radyo ekranımız, tekrar R konumuna aldığımızda bu şekilde geri görüş kameramız orijinal ekranımıza düşmekte. Bu tür uygulamaları Fiat Egea, Fiat beş yüz L, beş yüz X, Jeep Renegade, Jeep Compass bu tarz arabalara uygulamayı gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca daha önceki videolarda da belirttiğimiz gibi servisimiz ve Fiat ve Jeep yetkili servisleri dışında yapılacak işlemlerde radyo aksamında herhangi bir olumsuz bir durumda garanti dışı kalma söz konusu olacaktır. Buradan tekrar paylaşmak istedim bu bilgiyi. Uygulamamız bu şekilde değerli takipçilerimiz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler dileriz.